TELEKOM nokta net İş Ortaklık Platformu sunumuna hoş geldiniz. Birazdan dinleyeceğiniz sunumun içerisinde TELEKOM nokta net şirketi ve sahibi kimdir? Çözüm ortaklarımız kimlerdir? Hangi sektörlerin içerisinde yer alıyoruz? TELEKOM nokta net şirketimizin kazanç ve kariyer planı nedir? Bunların tamamını göreceğiz. Dilerseniz başlayalım. Şu an çalıştığınız işte mutlu olmayabilirsiniz. Halen yaşamak istediğiniz yaşam standardına ulaşamamış olabilirsiniz. Şu an hak ettiğiniz geliri kazanmadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Çalar saatle uyanmaktan bıkmış olabilirsiniz. Bizim TELEKOM nokta net olarak bunların tamamını ortadan kaldıracak bir iş modelimiz var. Buyurun birlikte dinleyelim. Biz kimleri arıyoruz? Kendi kararlarını kendi verebilen, nedeni olan, hedefi olan, özgür olmak isteyen, eğitime ve öğrenime açık, kendi işinin sahibi olmak isteyen kişileri arıyoruz. Peki neden buradayız? Ek gelir, finansal özgürlük, seyahat, tatil ve eğlence, kişisel gelişim. Öncelikle şirketimiz, çözüm ortaklarımız, sektörler ve biz neler yapıyoruz bunlara bir bakalım. Şirketimiz iki bin on iki yılında sektörde köklü, güvenilir ve başarılı firmaların çözüm ortaklığını yaparak eşine ender rastlanan bir iş ortaklığı platformu oluşturmuştur. Sıradan insanlara sıra dışı gelir ve kariyer imkanı sağlayan güçlü bir firmadır. Şimdi şirketimizin sahibi ve yönetim kurulu başkanımızı tanıyalım. Sayın Emir Kıvırcık, bin dokuz yüz altmış altı İstanbul doğumlu. Şişli Terakki Lisesi'nden mezun olduktan sonra İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesini bitiren yazar, evli ve iki çocuk babasıdır. İş hayatı. Hollanda'nın Amsterdam şehrinde uzun yıllar bankacılık yaptı. Milpa'da Genel Müdür Yardımcılığı, Mafri Grup'ta Türkiye Genel Müdürü, Alfa İletişim Kurucu Ortağı, TELEKOM nokta net şirketimizin tek sahibi ve yönetim kurulu başkanıdır. Sosyal hayatı. Türkiye'nin en büyük üç futbol takımından birisi olan Galatasaray Spor Kulübü'nün otuz dört yıldır kongre üyesi, altı yıldır divan kurulu üyesidir. Sanat hayatı. iki bin yedi ve iki bin sekiz yılında yazmış olduğu Cepheye Giden Yol ve Büyükelçi adlı iki kitabın yazarıdır. Her iki kitapta Çanakkale Savaşı'nın önde gelen komutanlarından olan dedesi Behiç Erkin hakkındadır. Gelin bir de bu projeyi Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Emir Kıvırcık'ın katılmış olduğu bir televizyon programından bir kısa video ile izleyelim.
Stok olmayan, E, son kullanma tarihi olmayan, dokunamayacağınız ama bir hizmet olan ve bu hizmetten de bir gelir elde edebilecekleri bir model. Açıkçası dünyayı yeniden keşfetmek yerine İngiltere'de oturmuş bir model vardı. İşte bir şirket kendi bayilerine hem telekomünikasyon sektöründen bir gelir elde etme modeli, hem enerji sektöründen bir gelir elde etme modeli. Daha sonra da bunu da bir karta bağlayarak böyle bir kompakt bir platform yaratmış ve insanların aslında hiçbir zaman bayisi olamayacakları, hepsini beraber yapamayacakları bir şeyi bir bütün haline getirmiş ve bir imkan sağlamış. Ben oturmuş bir sistemi Türkiye'de kurdum. Dünyada kendini ispatlamış. Dünyanın neresine giderseniz gidin mesela enerji sektöründe bizim modelimizle yapıyorlar. Dolayısıyla Yeni Zelanda'dan, Güney Kore'den, Avustralya'dan, Fransa'dan, İtalya'dan, Norveç'ten, İsveç'ten, İngiltere'den, İspanya'dan, Amerika'ya kadar her yerde yirmi sekiz yirmi dokuz ülkede bizim iş modelimizle enerji ve telekomünikasyon yapılıyor. TürkNet firmasının çözüm ortağıyız. Biz FIBA Holding'in Cereyan Enerjisi'nin çözüm ortağıyız. Biz E-Marka'nın çözüm ortağıyız. Biz FIBA Emekliliğin çözüm ortağıyız. Dolayısıyla Telekomnet çok güçlü, sektörde çok önemli firmaların çözüm ortağı. Telekomnet bir yazılım satarak kendisinden bu yazılımı satın alan insanlara e, bu, bu iş ortaklarının ürünlerini satma yetkisi veriyor. Bu yazılımı satın aldıktan sonra da kendilerine bir yetki belgesi düzenleniyor. Gelecek yaratma imkanı, imkanı sahibi oluyorlar. Biz de bunu şöyle yapıyoruz. Sonuçta biz iş ortağımız olan Cereyan Enerji FIBA Holding dört tane rüzgar santrali var. Dolayısıyla doğaya saygılı üretilen elektrik enerjisini pazarlıyoruz. beş tane daha santral yapılıyor. Toplam dokuz santrale çıkacak ve dört sene sonra Türkiye'nin en büyük enerji üreticisi olacak. Bizim çözüm ortağı olduğumuz firma. Dolayısıyla biz de Türkiye'nin en büyük enerji üreticisi olan firmanın elektriğini pazarlamada bayilerimize büyük imkanlar bugün sunduğumuz gibi yarın daha fazla şekilde sunmaya devam edeceğiz. Şu anda yüzlerce kişiye ekmek sağlayan bir fabrika gibi.
Evet, bacasız bir fabrika.
Yüzlerce bacasız fabrika. Elektriğin kullanıldığı her yerde her insan bizim bayimiz olup gördüğü her elektrik yanan yere e, ürünlerimizi pazarlayıp e, o insanlara fayda sağlayıp onların her ödediği elektrik faturasından para kazanabilirler.
Biliyorsunuz ki doğru zamanda doğru sektörün içinde yer almak, doğru sektöre yatırım yapmak yüksek kazanç ve kariyer imkanı sağlıyor. Son elli yılda karşımıza çıkan fırsatlara bakacak olursak, bin dokuz yüz altmış yılında gayrimenkul, bin dokuz yüz yetmiş yılında otomotiv, bin dokuz yüz seksen yılında beyaz eşya, bin dokuz yüz doksan yılında bilgisayar, iki bin yılında internet, iki bin on yılında akıllı telefonlar. Bu sektörlere doğru zamanda yatırım yapan kişiler ciddi anlamda yüksek kazanç ve kariyer imkanı sağlamışlardır. Klasik ticaretle çok katlı ağ pazarlama ticaretinin döngüsünü gelin birlikte inceleyelim. Her ürünün bir üretici firması vardır. Üretici firma kâr marjını koyarak toptancıya, toptancı üzerine kâr marjını koyarak market ve shoplara satışını gerçekleştirir. Ve bununla birlikte nakliye ve reklam giderleri de ürünün maliyeti içerisine katılarak tüketiciye ulaşır. Örneğin bir lira üretim bedeli olan bir ürünün nihai tüketiciye ulaşma bedeli on liradır. Üretici ile nihai tüketici arasındaki yüzde doksan kar aracılarda kalır. Çok katlı ağ pazarlamada ise bizim çözüm ortaklığı içerisinde olduğumuz firmalarımızın ürünlerini satış ve transferlerinin biz TelekomNet bayileri nihai tüketicilere ulaştırdığımız için hem müşterilerimize daha fazla avantaj sağlarken hem de karın yüzde doksanı biz TelekomNet bayileri alıyoruz. Şimdi klasik işlerdeki gelir artışı ve çalışma temposunu gözden geçirelim. Gri olan bölüm çalışma temponuz. Turuncu olan bölümse kazancınız. Üniversiteden yeni mezun olmuş veya yeni bir işe adım atmışsanız. Çırak, kalfa veya staj. Çalışma temponuz sizden önce işe başlayan insanlardan daha fazla. Kazancınızsa sizden önce işe başlamış kişilerden daha azdır. Yapmış olduğunuz işi öğrenmeye başladıkça çalışma temponuz hafif hafif düşerken gelir seviyeniz de az da olsa yükselmeye başlar. Bu süre klasik ticaretlerde ve klasik işlerde yirmi yirmi beş yıl kadar devam eder. Bu süreyi tamamlayan kişiler Türkiye standartlarında üç ila yedi bin lira arasında gelire ulaşırlar ve emekli olurlar. Emekli olduktan sonra aşağı yukarı başladığınız gelir seviyesine tekrar düştüğünüz için yaşam standardınız da bu gelire bağlı olarak düşer. Peki, çok katlı ağ pazarlamadaki gelir artışı ve çalışma temposu nasıldır? Çok katlı ağ pazarlamaya başladığınızda işi öğrenme ve eğitiminiz devam ederken çalışma temponuz yoğun olur. Geliriniz çalışma temponuza göre aynı oranda başlar. İşi öğrenmeye başladığınızda çalışma temponuz düşerken gelir grafiğiniz hızla yükselir. Ekip ve organizasyonunuzu genişlettikçe siz çalışma temponuzu düşürseniz dahi gelir seviyeniz hızla artmaya devam eder. Şimdi gelin çözüm ortaklarımızı tanıyalım.
Sektörde köklü dev firmaları tek çatı altında buluşturan TELEKOM NET, herkese eşit şartlarda imkan sağlamaktadır. Çözüm ortaklarımızdan olan E-Marka şirketi, kendi bulunduğu sektörün en iyilerinden birisi olarak bizim de toplu S M S alanında çözüm ortağımızdır. Her atılan başlıklı S M S'ten kazanç elde edebiliyoruz. İkinci çözüm ortağımızsa Waternet. Waternet iki bin on iki yılında sağlıklı suyu en güvenilir ve en kolay şekilde tüketicilerle buluşturmak amacıyla kurulmuştur. Set altı, set üstü ve su sebillerini kiralayarak kazanç elde edebiliyoruz. Şimdi ise kısa bir videoyla Waternet firmamızı tanıyalım.
Dünyanın dörtte üçü su. Ama bu suyun sadece yüzde biri tatlı su. Yani dünyadaki suyu dört litrelik bir bidona koysak tatlı suyumuz sadece bir kaşık. Peki bu tatlı suya nasıl ulaşırsınız? Nehirlerden, dağlardan, gökyüzünden, bakkal ve marketlerden. Peki ya musluktan? Musluk suyu en kolay ulaşılabilen tatlı sudur. Ama belli ki rahat rahat musluktan su içemiyorsunuz. Peki musluk suyunu aklınıza takılan tüm zararlı kimyasallardan ve kanserojen maddelerden arındırsak? Her an taptaze, yaşayan, pırıl pırıl içme suyunun musluğunuzdan aktığını görseniz. İster soğuk ister sıcak suya anında güvenle ulaşsanız. Yine çocukluğunuzdaki gibi musluktan kana kana saf, doğal ve hiç bekletilmemiş taptaze suyu içseniz. Güzel olmaz mıydı? Ters osmos yöntemiyle radyasyonu bile temizleyen en ileri filtreleme teknolojisini musluğunuza getirdik. Filtre değişimi ve periyodik bakımını da hiç dert etmeyin. Çünkü onları da sizin için biz yapıyor olacağız. Siz suyun tadına doya doya varın diye musluğunuzdaki tatlı suyu bütün soru işaretlerinden arındırdık. Afiyet olsun.
Üçüncü çözüm ortağımız TürkNet. TürkNet firmasıyla ses ve internet transferlerini yaparak tüketicilerimizin daha az fatura ödemelerini sağlayarak kazanç elde ediyoruz. TürkNet sektöründe yirmi yıllık bir tecrübeye sahip güçlü bir kuruluştur. TürkNet firmasından ses ve internet hizmeti alan Türkiye'nin önde gelen bazı kurumsal firma referansları. Bir kısa videoyla TürkNet'i tanıyalım.
Kelime oyunu yok. Karma karışık seçenekler yok. Mecbur bırakan taahhüt yok. İstediğinde vazgeçme özgürlüğü, dürüstlük ve doğruluk, netlik ve sadelik var. TürkNet'te her ev için sadece özgür iletişim var. Yüksek adil kullanım, hızlı, sınırsız internet, her yöne dilediğin kadar konuşma. Özgürlük var, taahhüt yok. Bizde her şey olması gerektiği gibi.
Dördüncü çözüm ortağımız Cereyan Enerji. FIBA Holding'in bir iştiraki olup hızla büyüyen bir enerji şirketidir. Enerji sektörü Türkiye'de altmış altı milyar dolarlık bir pazara sahiptir. kırk milyon müşteri portföyüne sahip olan sektör her yıl yüzde beş büyüme gerçekleştirmektedir. Peki kimler serbest tüketici olabilir? Yıllık iki bin dört yüz kilowatt saat yani ortalama aylık seksen üç liranın üzerinde elektrik tüketimi yapan mesken, ticarethane, tarımsal, sulama ve sanayiler devletin sunmuş olduğu bu haklardan faydalanarak istediği özel enerji şirketinden avantaj hakkını değerlendirebilirler. Şimdi Cereyan Enerji'yi kısa bir video ile tanıyalım.
Nedir bu Cereyan? Cereyan, Türkiye'nin rüzgar enerjisinden elektrik üreten en büyük enerji şirketlerinden biridir. Kendi elektriğini kendi seçebilme özgürlüğüdür. Elektrik aboneliğinizi kolayca taşıyabilme rahatlığıdır. iki bin dokuz yılından beri ayrıcalıklı hizmetler üreten, yüzde yüz müşteri odaklı, çevreyle dost elektriğin adıdır. Kendi elektriğini kendi üreterek, Türkiye'nin enerji bağımlılığını azaltan, müşteri memnuniyetini kâr etmeye tercih ederek bu memlekete zamlanmayan elektriği getiren enerji şirketinin adıdır. Cereyan'ı tercih etmek için sekiz önemli nedeniniz var. Cereyan'dan aldığınız hizmet, Türkiye'nin en büyük holdinglerinden biri olan FIBA Holding güvencesi altındadır. Cereyan, yüzde yüz müşteri memnuniyetini hedefleyen hizmet anlayışı ile güvenilir ve şeffaf bir hizmet sunmaktadır. Cereyan abonesi olmak da, aboneliği sonlandırmak da bir telefon açmak kadar kolaydır. Cereyan, her ailenin ve kurumun ihtiyacına uygun tarifeler ve ödeme seçenekleri sunar. Cereyan'ın teknolojik altyapısı, ürünleri, hizmetleri, abonelerinin hayatlarını maksimum seviyede kolaylaştırmak için tasarlanmıştır. Cereyan web sitesindeki Cereyan İşlem Merkezi'ni kullanarak abone, sayaç ve endeks bilgilerinize ulaşabilir, geçmiş döneme ait elektrik tüketiminizi ve faturalarınızı inceleyebilirsiniz. Cereyan elektrik faturanızı Cereyan web sitesi üzerinden sadece bir iki tuşa basarak ödeyebilirsiniz. Cereyan erişim platformunu yani cep uygulamasını cep telefonunuza indirdikten sonra istediğiniz zaman istediğiniz yerde elektrik tüketiminizi, güncel faturanızı ve borç bilgilerinizi anında görebilirsiniz.
Cereyan firmasından enerji hizmeti alan Türkiye'nin önde gelen bazı kurumsal firma referansları. Şimdi gelelim sunumumuzun en heyecanlı kısmına, yani kazanç ve kariyer planına. TelekomNet şirketi sizlere seksen bir ilde çözüm ortaklığı içerisinde olduğu bütün firmaların ürünlerini satma, pazarlama, transfer etme ve kiralama haklarını sunar.
Telekomnet'in sunmuş olduğu bütün bu imkanlara sadece yazılım lisansı satın alarak ulaşabilirsiniz. Telekomnet yazılım lisansı bizlere ne sunar? Kendi adınıza ait bir yetki belgesi ve kurumsal kartvizit yazılımımızın içerisinde bulunmaktadır. Organizasyon ve müşteri takibi yapabileceğiniz paneller, tüm Türkiye genelinde ekip ve organizasyon kurma hakkı, bütün online eğitimlere ücretsiz katılma hakkı, günlük, haftalık ve aylık hak edişlerinizi görebileceğiniz ödeme takvimi, devir ve miras bırakma hakkı sunar. Bu ana kadar anlattığımız bütün fırsatlardan yararlanmak ve bu iş platformuna katılmak için Telekomnet yazılım lisansının bedeli sadece bin dokuz yüz artı K D V'dir. Dilerseniz kredi kartınıza on aya kadar taksit seçeneği ile katılımcılarına sunmaktadır. Telekomnet ürün kazançlarımız. TürkNet firmasından ses ve internet transferi yaparak yüz yetmiş liraya kadar müşteri kazandırma primi. E-Marka firmasından toplu S M S satışı yaparak dokuz yüz altmış beş liraya kadar müşteri kazandırma primi. Waternet firmasından cihaz kiralaması yaparak bin üç yüz kırk iki liraya kadar müşteri kazandırma primi. Cereyan firmasına enerji transferleri yaparak üç yüz liraya kadar müşteri kazandırma primi ve sürekli prim elde edebiliyorsunuz. Telekomnet kazanç planı. üç ana kazançla on iki farklı gelir imkanı sunan Telekomnet, aynı zamanda kariyer elde etmenizi de sağlar. Yazılım lisansı sahibi olan kişiler, Telekomnet sisteminde girişimci olarak görünürler. Bireysel yaptığı her işte yüzde otuz kazanç elde ederler. Bir üst seviye olan kaptanlarsa bireysel yaptığı işten yüzde kırk kazanç elde ederken, ekibindeki girişimcilerinin toplam cirosundan yüzde on kazanç elde ederler. Kariyerin birinci basamağı olan direktörler bireysel yaptığı işten yüzde elli kazanç elde ederken, bununla beraber liderlik primleri ve Türkiye cirosu kar havuzundan da gelir elde etmeye başlarlar. Kariyerin ikinci seviyesi olan başkanlar, bireysel yaptığı işten yüzde altmış kazanç elde ederken, V I P başkan ve Milyonerler Kulübü kariyerine yükselen kişilerse bireysel yaptıkları her işte yüzde altmış beş kazanç elde ederler. Peki Telekomnet firmasında konum ve kariyerlerimizi nasıl yükseltebiliyoruz? Birlikte inceleyelim. Siz bir Telekomnet yazılım lisansı satın aldınız. Çevrenizde işe ya da ek gelire ihtiyacı olan üç kişiye Telekomnet yazılım lisansı almalarını sağladığınızda siz yüzde kırk kazancı olan kaptanlık seviyesine yükselirsiniz. Kaptan oldunuz. beş farklı kolunuzda sadece birer tane kaptan inşa ettiğinizde siz yüzde elli kazanç seviyesi olan kariyerin birinci basamağı direktör olursunuz. Direktörler Telekomnet ciro karının yüzde birini paylaşırlar.
Aynı zamanda direktör kariyerine ulaşan ve araç kalifikasyonunu tamamlayan kişilere Telekomnet firması Renault Fluence araç kullanım hakkı sunar. Direktör oldunuz. Beş farklı kolunuzda sadece birer tane direktör inşa ettiğinizde siz yüzde altmış kazancı olan kariyerin ikinci basamağı başkan olursunuz. Başkanlar Telekomnet Türkiye ciro karının yüzde ikisini paylaşırlar. Aynı zamanda başkan kariyerine ulaşan ve araç kalifikasyonunu tamamlayan kişilere Telekomnet firması kişinin tercihine göre Mercedes C L A yüz seksen, B M W üç nokta yirmi, Volkswagen Passat kullanım hakkı sunar. Başkan oldunuz. Beş farklı kolunuzda sadece birer tane başkan inşa ettiğinizde yüzde altmış beş kazancı olan kariyerin üçüncü basamağı V I P başkan olursunuz. V I P başkanlar Türkiye ciro karının yüzde üçünü paylaşırlar. Aynı zamanda V I P başkan kariyerine ulaşan herkese Telekomnet şirketi herhangi bir kalifikasyon gözetmeksizin Porsche Panamera kullanım hakkı sunar. V I P başkan oldunuz. Beş farklı kolunuzda sadece birer tane V I P başkan inşa ettiğinizde Telekomnet şirketinizin en üst kariyeri olan Milyonerler Kulübü'ne girersiniz. Telekomnet şirketi Milyonerler Kulübü kariyerine gelen herkese Ö T V'si, K D V'si ödenmiş B M W dört nokta on sekiz kupu ruhsatı ile hediye eder. Telekomnet sunumumuz buraya kadardı. Artık bu muhteşem fırsatı siz de biliyorsunuz. Acilen bu videoyu size izleten kişiyi arayıp bir an önce bayiliğinizi alabilirsiniz. Siz de Telekomnet firmasının sunmuş olduğu tüm maddi ve manevi imkanlardan faydalanabilirsiniz. Telekomnet dünyasına hoş geldiniz.